Evet, burası Abant. Bolu Abant Gölü. İnceden kar yağıyor. Güzel bir yoldan geldim. İşte saat şu anda altı buçuk civarı. Çok geç olmadan bir ateş yakacağım. Göstereyim şöyle. Araçüstü çadırımızı açtık. Yerleştiğimiz kamp çadır alanı, karavan alanı. Şimdi araçüstü çadırımı kurdum. Bu da art diye geçiyor daha doğrusu. Bunu güzelce böyle aracın arkasına monte ettim. Burada odunlarım var. Gördüğünüz gibi. Evet. Orman şömine. Bunu yakıp ızgara yapacağım. Kamp mutfağımı da kurdum. Beşlik suya hortum bağlayıp şu şarjlı pompalardan aldım. Şuraya bir delik deldim. Buraya suya bastığım zaman gördüğünüz gibi suyum şırıl şırıl akıyor. Şuranın biraz keyfini sürmek istiyorum. İzninizle bir kahve yapacağım.
Şu anda Çubuk Gölü'ndeyim. Bu yel değirmenleri bir dizi için yapılmış zamanında. Terk edilmiş şimdi, kullanılmıyor. Harabeye dönmüş. Abant'tan buraya geldim. Abant Gölü'nde sabah kalktığımda hoş olmayan bir sürprizle karşılaştım. Lastiğim patlamıştı. Mudurnu'da lastiği yaptırdıktan sonra Göynük, Göynük'e gelirken bu Çubuk Gölü'ne uğramak istedim. Çok güzel bir manzara, doğa var burada da. Evet, harika bir yer. Burayı da çok... Şimdi çok güzel, muhteşem bir ağaç buldum. Buraya park ettim. Çok da güzel su akıyor, tertemiz. Abant'ta yapamadığım kampı şimdi burada yapayım. Pardon, yapamadığım kahvaltıyı burada yapacağım. Lastiğim patladığından lastik şişirdik. Tamir yaptık.